Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde İngilizce'de uzun cümleleri nasıl kurabilirsiniz? Bunun çok basit bir yolunu göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Şimdi karşınızda bir tane fotoğraf koydum. Filmden bir kesit. Ben size şöyle bir soru sormuş olsaydım. Bana burada tam olarak neler oluyor? Bunu İngilizce söyleyebilir misiniz deseydim. Şöyle bir şey söylerdiniz. 3 aşağı 5 yukarı. They are having a meeting. Yani onlar toplantı yapıyorlar diyerek işi noktalamış olurdunuz. Ancak gönül ister ki daha fazla detaylı, daha fazla uzun bir cümle kuralım. Şimdi bakın, uzun cümleleri elde edebilmeniz için bahsetmek istediğiniz olayla alakalı daha fazla bilgi sahibi olmanız lazım. Örneğin, mesela bu resimde kimler var? Kim sorusu. Kimler var? Bir patron var, bir de işçiler var, değil mi? Ne yapıyorlar sizce? Toplantı yapıyorlar. Belli. Burada bir toplantı var. Nerede yapıyorlar toplantıyı? Şirkette yapıyorlar. Ne zaman yapıyorlar? Genellikle sabahlar oluyor, değil mi? İşte patron kahvesiyle geldiyse anlayın yani. Sabah toplantı yapıyorlar. Neden yapıyorlar sizce bu toplantıyı? Büyük ihtimalle bir sıkıntı var, değil mi? Çünkü şuraya yazmış ya, bakın bu poster işte "Is this good for the company?" Yani yaptığın şey şirket için iyi mi? Diyerek bir soru asmış kocaman bir şekilde. Bunun kendisi açıkça gösteriyor ki bir şeyler ters gidiyor yani. Ve nasıl bir toplantı sizce buradaki gördüğünüz kadarıyla? Sıkıcıdır, değil mi? Karşınızda kahvesini almış, şopur şopur içerken falan toplantı yapıyor ki bu film, yani ben sevdiğim film Office Space, izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir filmdir. Şimdi buradaki soruları sorduğumuz zaman bir sürü bilgi elde ettik. Yani uzun cümle kurmak istiyorsunuz. Yani uzun cümle demek daha fazla bilgi anlamına geliyor. Yani daha fazla bilgi içeren bir cümle anlamına geliyor. Bunu elde edebilmeniz için kendinize bu soruları sormanız lazım. Bu soruları sorarak elde etmiş olduğum bilgiden yola çıktığımız zaman ben şöyle bir cümle elde ediyorum. Şimdi hemen korkup kaçmayın arkadaşlar. Bunu siz rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdilik burada cümlede ne dediğimi izah edeyim, devamını nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Hemen gözünüz korkmasın. Cümlede özetle işte the boss and the employees are having a boring meeting at the company in the morning because it is clear from the ironic banner hanging on the ceiling that something is wrong with the company. Yani tamam, şu anda hiçbir şey anlamamış olabilirsiniz. Belki anlamış da olabilirsiniz. Belki bu cümle çok uzun ve abartılı gelmiş de olabilir. Problem değil. Ben bütün sınırları oynayarak böyle bir cümle elde ettim. Yani şuradaki şu sorduğum soruların tümünün cevapları bunun içerisinde var. Bunu nasıl yaptım şimdi size göstereyim. Çünkü siz de aynısını yapabilirsiniz. Bakın, cümle bu. Kim sorusu? The boss and the employees. Yani patron ve işçiler. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Şu ikinci soru. Ne yapıyorlar? Are having a boring meeting. Toplantı yapıyorlar. Toplantı. Having a meeting. Toplantı yapmak. Ancak nasıl bir toplantı bu? Bakın, toplantıyı bile nitelendiriyorum. Boring. Sıkıcı bir toplantı. Tabii ki sıkıcı olur toplantılar. Peki nerede yapıyorlar bunu?
At the company değil mi? Yani burada company demiş, yani şirkette yapıyorlar. Hani şuradaki tek cümledeki meeting var ya, sadece buna bakarak bile bütün bilgileri elde edebilirsiniz. Bu meeting nerede yapılıyor? Şirkette yapılıyor. Bu meeting nasıl bir meeting? Sıkıcı bir meeting. Bu meetingi kimler yapıyor? Patron ile işçiler yapıyor. Bakın, daha fazla bilgi elde ediyorsunuz. Bu meeting ne zaman yapılıyor? In the morning. Kendinizin kurmuş olduğunuz tekli cümle içerisinden bile daha fazla bilgi elde edebiliyorsunuz. Yani sabah yapılıyor. Peki bu meeting neden yapılıyor? Bu meeting neden yapılıyor? Çünkü diyerek ben uzun bir cümle kurmuşum. Çünkü it is clear from the ironic banner. Yani açıkça belli ki şuraya yukarıya asılmış olan posterden belli ki, ironik hatta bu. Is this good for the company? Yani bu yaptığın iş şirket için iyi mi diyerek böyle dalga geçiyor yani. Buradan açıkça belli ki dedim. Yani ceiling, tavana asılmış olan, hanging on the ceiling. Hatta bu posterle alakalı da bilgi veriyorum. Nerede bu poster? Yani duvarda mı asılı? Hayır, tavana asmışlar. Hanging, asılmak işte. On the ceiling. Ceiling, tavan. Tavana asılmış olan bu posterden belli ki that something is wrong with the company. Yani şirkette ters giden bir şeyler var. O yüzden bu toplantıyı yapıyorlar diyerek ben uzun bir cümle kurdum. Yani şuradaki bu fotoğrafa baktığınız zaman daha fazla bilgiyi elde etmiş ve daha fazla bilgi içeren uzun bir cümle kurmuş oluyorsunuz. Ancak şu soruları biraz daha kendinize sormanız lazım. Yani hiçbir bilgi sahibi olmadan, yani farkında olmadan uzun cümle kurmayı beklemek, bu yanlış, yapabileceğiniz yanlış davranışlardan biri. Bu alışkanlığı nasıl elde edebilirsiniz? Bununla alakalı ben size çok basit bir tablo göstereyim. Bunu bir A4 kağıdını veya A3 kağıdını yatay olarak yukarısına şu soruları yazmanızı tavsiye ediyorum. Rastgele yazın, problem değil. Çünkü her soruya cevap verdiğiniz zaman uzun cümleleri elde ettiğinizi göreceksiniz. Mesela birinci cümlem şu. Kim? Ben. I. Ne yaparım? Go to the park. Parka giderim. I go to the park. Neredeki parka giderim? I go to the park near our house. Evimizin yakınındaki parka giderim. Ne zaman giderim? In the mornings. Sabahları giderim. Neden giderim ben parka? Because I can watch the sunrise. Çünkü güneşin doğuşunu izleyebiliyorum. Emin olun, ben bunları yazarken, yani hiç planım olmadan dedim ki nasıl bir cümle kurabilirim falan diyerek soruları sorduğum zaman aklıma gelen ilk cevabı İngilizce buraya yapıştırdım. Uzun bir cümle elde ettim. Bir tane daha göstereyim mesela. Kim? Ben. I. Ne yaparım? Study English. Yani İngilizce çalışırım. Nerede çalışırım? In the library. In the library.
Kütüphanede çalışırım. Ne zaman çalışırım? Every day. Her gün. Her gün kütüphanede İngilizce çalışırım. Sebep? Çünkü because libraries are always quiet. Çünkü kütüphaneler malum biliyorsunuz sessiz olur genellikle. Yani sessiz bir yerde çalışmak da hakikaten çok da verimli. Mesela bir tane daha cümle. Kim? Ben. I. Yani illa I olmak zorunda değil. Ahmet de olur, Mehmet de olabilir, Ayşe de olabilir. Fark etmez. Yani isim koyabilirsiniz, they diyebilirsiniz, she diyebilirsiniz, he diyebilirsiniz, it diyebilirsiniz. Fark etmez yani. Ben burada basit bir yolunu göstereyim. Kim? Ben. I. Ne yaparım? Meditate. Yani meditasyon yaparım. Nerede yaparım meditasyonu? On the beach. Yani sahilde yaparım. Ne zaman yaparım? At the weekends. Hafta sonları yaparım. Neden yaparım? Because the sound of the waves is so calming. Çünkü dalgaların sesleri gerçekten çok rahatlatıcı. Böyle sakinleştirici falan. Yani rastgele uydurdum ben. Siz de uydurun. Problem değil. Önemli olan uzun cümleleri elde edebiliyor musunuz? Orası bizim için önemli arkadaşlar. Son cümlem. Kim? Ben. Ne yaparım? Teach online. Yani online ders yaparım. Nerede? At home. Evde. Evde online dersler yaparım. Ne zaman? On weekdays. Yani hafta içi. Hafta içi online dersler yaparım evde. Neden? Because it is more efficient and less tiring. Çünkü bu daha fazla etkili. Online dersler daha fazla etkili ve daha az yorucu. Bu soruları hemen bir kağıda yazın isterseniz uzun bir şekilde ve rastgele örneğin bir tane sözlüğü alın, fark etmez. Herhangi bir fiil, öğrenmek istediğiniz fiiller varsa onu alın. Deyin ki ben bunu kullanacağım. Alın buraya o cümleyi yazmaya başlayın. Devamı gelecektir. Emin olun, şu soruları sorduğunuz zaman devam gelecektir. Bu şekilde alışkanlık haline getirirseniz ilerleyen süreçlerde hani biri dese ki işte geçen hafta sonu ne yaptın diye soru sorduğu zaman daha fazla detaylı, daha fazla bilgi içeren uzun cümleler kurabilme şansınız olacak. Bunu yapabilmeniz için bunu alışkanlık haline getirmeniz lazım. Bahsetmek istediğiniz olayla alakalı daha fazla bilgi vermeniz lazım. Daha fazla bilgiyi de elde etmeniz için o olayla alakalı daha fazla soru sormanız lazım. Eğer bilgi elde edemiyorsanız kendinize mecburen bu soruları soracaksınız. Şu anda ben İngilizce konuşurken bu soruları kendime sormuyorum. Sebep? Çünkü zaten detaylı bilgi vermeye alışmışım. Daha fazla bilgi içeren cümleleri kurmaya alışmışım. Ama zamanında evet, yani cümle kurmaya çalışırken evet, yaptığım işin ne zaman, neden, niçin, nasıl yaptım falan bunları sorardım ve ona göre cümleler kurardım. Artık bunlara ihtiyaç kalmadı. Sizler de bu noktaya geleceksiniz ama bu alıştırmayı yapmanız lazım arkadaşlar. Evet, takip etmeyi, tavsiye etmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.